Yeni bir videodan tekrardan herkese merhabalar. Nasılsınız canlarım? İyisinizdir umarım. Bol bereketli, bol kazançlı bir gün diliyorum her birinize. Kızı okula hazırladım. Yol çalışmaları var yine, bitmeyen yol çalışmaları, gerçekten artık gına geldi. Arabamızı açalım. Kızı okula bırakacağım. Oradan da eşime fizik tedaviye götürmem gerekiyor. Daha sonra niçin fizik gördüğümüzü de uzun uzun anlatırım. Bugün ilk vlog videom olduğu için çok da heyecanlıyım. Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Anne kalem alacağım, işte kalem alacağım.
Tamam anneciğim. Şimdi sana okulu bırakmadan önce bir kalemlerini alırız. Daha sonra okula geçeriz. Bugün hava çok soğuk bak Ecrin. Anneciğim üzerinden montunu çıkartmıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Teneffüsü çıktığında da sıkı sıkı giyiniyorsun.
Tamam.
Ecrin'e yine günlerden bir gün yine e, kalem almışımdır. Gerçekten çok seviyor. Haftanın iki günü kalem alıyoruz Ecrin'e. O derece yani. E, çeşit çeşit kalem olsun istiyor. Bu kızda bu tutku nedir bilemedim. E, dış e, sesi kapattım arkadaşlar. Çünkü eşim radyoyu açtığı için telif yememek açısından e, dış sesi kapadım. Yolumuzu devam ediyoruz. Ve e, fizik tedavide görüşürüz. Girmeden önce sizlere şöyle hastanemizi göstermek istiyorum. Yeni bir hastane.
Şöyle fizik e, kapısının önünde bekleyen, her gün e, bekleyen minnoşlar ne kadar tatlılar. Buradan hiçbir yere ayrılmıyorlar bunlar. Bizleri de alıştılar artık. Bakın nasıl da güzel bakıyorlar, tanıyorlar. Şöyle sizlere iç e, duvar kağıtlarını göstermek istiyorum. Çok da hoş e, döşenmiş. Bol yeşillik, göl manzaralı. Gerçekten iç açıcı. İçeriye girdim artık arkadaşlar. Burada videomu sonlandırıyorum. Ee, tedavimiz bittikten sonra bir market alışverişine geçeceğim. İnşallah orada da çekebilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, ben geldim canlarım. Markete geldim. Migros'a geldim. Ee, şöyle makarna bakıyorum. İtalyan bir makarna alacağım. Çok güzel bir tarifim var. Köfteli makarna yapacağız. Şöyle bakıyorum ama bulamıyorum. Sanırım yukarıda. Gerçekten dışarıda çekim yapmak çok zor. Çünkü kimsenin e, yüzünü de göstermek istemiyorum. Herkes istemeyeceği için. Evet, sanırım buldum. Yukarıdaymış, en üstte. Onu aldım. Eve geçince börek istediler. Sizlerle birlikte börek yapacağız. Eve geçtiğimizde görüşürüz. Eve geldim. Yorgun baygın bir kahve içeceğim artık, e, eşimle birlikte. Güzel bir kahve içelim. İnanın e, çok yoruluyorum. Sabah yedide bir kalkıyorum. Oğlumu okula gönderiyorum. Diğer işlerimi yapıyorum. Hızlı hızlı eve toparla, kıza beslenmesini hazırla, e, giydir, saçını tara, okula bırak, oradan eşimi siz tedaviye bırak. Yani inanın e, benim günlerim bu kadar yoğun geçiyor. Rabbim sağlık versin de e, yeter ki uğraşalım. Şöyle evde kahveyi o kadar çok özlüyorum ki dışarıdayken hemen geldiğimizde kendimizi eve atar atmaz kahve içiyoruz. Ee, çok seviyoruz. Fizik tedaviye niçin gittiğimizi kısacık anlatmak istiyorum. Merak edenleriniz olabilir. Eşim beş ay önce trafik kazası geçirdi. Çok ağır bir e, trafik kazasıydı. Yani ölümden döndü. Rabbim bizlere bağışladı. Şimdi ayağında, ayağı için e, fizik tedavi görüyoruz. E, biraz problem var ayağında, çok az. İnşallah o da düzelecek fizik tedaviyle. E, inanıyoruz düzeleceğine. Rabbim e, kimseye İnanın çok zor bir dönem geçirdik. beş ay gerçekten çok zor bir dönemdi. Kahvem oldu. Artık şöyle fincanlarımı da alıyorum. En sevdiğim fincanlarım. Sunumu çok seviyorum. Sunumsuz kesinlikle e, çay kahve içmem diyebilirim o derecede. İlla ki sunumum olacak. Biz kahvemizi içelim. Daha sonra sizleri marketten neler aldım kısaca onları göstereyim. Daha sonra da börek yapımına geçeriz. Çok güzel bir börek tarifim var. Çıtır çıtır el açması harika bir tarifim olacak. Kahvelerim de köpüksüz oldu. İlk kez böyle oldu. Herhalde çok heyecanlandım.
Ee, sizlere marketten aldıklarımı göstereyim. Çok fazla bir şey almadım. İhtiyacım olanlar e, vardı. Kabartma tozum bitmişti, onu aldım. E, mayam bitmişti, onu aldım. E, biliyorsunuz diğer kanalımda her gün tarif veriyorum. E, ben bu mayalardan kullanıyorum arkadaşlar. Yeşil maya, Insta kuru maya. E, çok da memnunum. Bu şekilde yine vanilya aldım. E, tabii bir paket daha aldım maya.
Ben toplu aldığım için e, zamlardan sonra hiç maya almamıştım. E, ve bugün iki paket aldım. Ben şok geçirdim. İnanın iki katına çıkmış zamlardan sonra inanamadım yani.
Bu pahalılık ne olacak bilmiyoruz. Şöyle de bir tane vanilya aroma verici aldım. Bu böyle damla şeklinde koyuyorsunuz. Çok da güzel. Şöyle çikolata sosu aldım. Pasta üzerinde kullanma, kurabiye üzerinde kullanıyorum. Gerçekten de güzel oluyor. Bir pakette makarna aldım. Şöyle şu makarnalardan gerçekten o kadar güzel oluyor ki bununla e, harika bir tarif çekeceğim. Yine hep beraber yaparız videomda. Şimdi bunları yerleştireyim ben. E, börek yapımına geçelim. Böreğimizi yapalım. Sıcacık çıtır çıtır börek yapalım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Böreğimizin yapımına geçiyorum. İç harcı için pırasa ve ıspanak kullanacağım. Ee, bir de beyaz peynir kullanacağım. Bu kadar. Dilerseniz farklı e, iç harcı da kullanabilirsiniz ayrıca. Hamurumu ben bu şekilde e, yağladım. Bezeleri e, yağın içerisinde on beş yirmi dakika kadar beklettim. Bakın elimi değdiğim an nasıl güzel açılıyor. Sizler de görüyorsunuz. E, bu tarif çok güzel. Şöyle bakın arkadaşlar.
Dilediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Zaten açılmasında hiç problem yok, görüyorsunuz. Değdiğiniz an, elinize aldığınız an açılıyor. Çok rahat bir şekilde açılıyor. Tarifimi diğer kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada detaylı tarifimi veriyorum. Filiz'in Mutfağı benim ilk kanalım. İlk göz ağrım. iki yıl önce açtığım bir kanalım. Şimdi e, orada da kocaman bir aileyiz. E, çok güzel bir kanalım var. Tepsiye bu şekilde diziyorum. Ben kol böreği şeklinde e, şekili vermedim. Böyle uzun uzun veriyorum. Daha sonra keseceğim. E, gerçekten çok güzel olacak. Harika bir e, çıtır el açması börek tarifim. Akşama da yanına bir çay yaparız. Zaten akşam oldu. E, saat beş buçuk. Bir çay yaparız. Oh, mis gibi böreğimizi yeriz. Sıcacık çıktı fırından, tazecik. Günler ne kadar kısa arkadaşlar. Ee, sizi de öyle geliyor mu bilmiyorum. Ben hiçbir şey yetiştiremiyorum. Yani koşarak yapıyorum her işi. Bilmiyorum. İnanın e, hemen akşam oluyor. Bakın çıtır çıtır oldu. Mutlaka bu tarifimi deneyin.
Şöyle arkadaşlar, ben yatmadan önce akşam e, cevizli su yapıyorum. Ceviz suyu o kadar faydalı ki e, mutlaka bu şekilde e, gece yatmadan önce yapın. Sabah kalktığınızda aç karnınıza e, bu suyu için. O kadar faydalı ki anlatamam sizlere. E, biliyorsunuz zaten kolesterol e, düşürmede birebir. E, bugünlük benden bu kadar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Çok yoruldum. Hemen yatacağım. Yine başka bir vlogta görüşmek üzere. Tekrar e, herkese iyi geceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.